Arkadaşlar topu balonun içine nasıl koyduğumu bilmeyenler de var. Ve şişik değil bu arada balon. Bunu yapayım, birazdan göstereceğim. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Bunu dolaba koy diyenler yorumlara yazsın. Bekliyoruz. Bu arada kimin elinde eldiven varsa yapabilir ama eğer eldivenleriniz poşettense topu koyunca şu arasından yırtılabilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Uyarayım yani. Sonra da boş yere gidersiniz yani, alırsınız gelirsiniz, saçma olur sizin için. Balonu ya. Arkadaşlar ben bunu neden şu kısımdayken üflemiyorum? Bir gün deneyelim. Hazır saatimiz bitmemiş. Teyzem atıyor videoları size. Tabii ki de olmaz arkadaşlar. Bunun biraz gerisinde olsa olmaz. Tamam. Hadi son bir kez hızlandırıyorum videoyu. Hızlandırayım mı? Yapmasın yani. Evet.